Arkadaşlar e, bugün seriye devam ediyoruz. Yani ikinci bölümünü çekiyoruz daha doğrusu. Evet arkadaşlar, geçenki sefer mal gibi gitmişim, videoyu kapatmışım arkadaşlar. E, benim tablette bir sorun var. Mal gibi gitmişim, tab kaydı kapatmışım. Arkadaşlar onun için şu an çok özür dilerim. Evet, burada doğdum. Benim canım niye bu kadar az? Neyse. Biz en son portala gidecektik. Çok özür dilerim. Yani. Hayır. O benden. O benden. O benden. Arkadaşlar ses çok fazla. Heh, bakın. Özellikle bu C D girme nedeni bu seed çok şanslı. E şimdi bu portalı tamamlamamız lazım bizim. Ama önce biraz blok toplamamız lazım. Dur şuradan toprak toplayayım ben. Oha, bu kadar hızlı mıydı? İki tane daha toplayacağız. Ve şimdi aklımda çok güzel bir plan var. Yaptık, kırdık. Koyduk. Koyduk. Tamam. Portalımız hazır. Şu altın bloğunu da alayım. İnşallah lava düşmemiştir. Heh. Elmaslar, zümrütler.
Dur dur. Şunları al. Şunu zaten giy. Yok, giymeyeceğim şu an. Hasar falan aldım şimdi. O ben ten. Ben de aa! Has has has. Nasıl bu sefer orayı? Arkadaşlar ben aptalım, harbi aptalım. Envanteri koruyu açmayı unutmuşum. Ya da açık mı? Hayır değil. Ya. Ben malım ya. Öf. Şimdi boşuna gitti. Neredeydi köy? Hah, şuradaydı. Hmm. Ya bütün her şeyimi zombi yedi şimdi ya. Oldu mu? Kılıcımı da aldıysa oldum bir şerefsiz. Neyse en azından yedek üstlerim vardı. İyi ki bırakmışım. Şurada tepelerini aldı. Evet arkadaşlar, uzun zamandır konuşmuyorum. Çok moralim bozuldu. Çayım soğumuş mu ya? Yok, hala sıcak. Oradaki zombi var ya, ben bilmem ne yapayım. Yanıyor. Bakılırım. Bak şimdi kafana bir tane vuracağım. <gasps> Zombi boğulmuş olmuş amına. Yes. İyi. Ya neyse ben bir demir zırhı tamamlayayım ama. Evet arkadaşlar, benim bu bölümde çok fazla planım var. Hmm, doğru. Ben şimdi adam olacaksın tavuk. Ben onu öldürdüm gerçi ama. Neyse adam olsun bundan sonra. Tavuk. <laughs> Ha, İnek eti daha iyidir. Gel lan biftek ver bana. Bana biftek ver bak. Kafana kafana vururum sürekli. Gel lan buraya. Kaçma. Hmm. Ulan. Oy.
Raf uçtu onu beftek verdi. Beftek. Ya vuramadım. Bir şey, sen çok tatlısın. Dur, benim kemiğim vardı bir tane. Kemik. Kemikleri pişirin. Yes! Gel. Arkadaşlar şimdi ilk bölümden köpeğimiz oldu. Ne mutlu bize. <laughs> İlk bölüm değil aslında, ikinci bölüm ya. Değil mi? Evet. Arkadaşlar bu arada neden burayı böyle kazıyorum? Çünkü arkadaşlar burayı e, şey yaparız, e, madene çeviririz falan. Yani öyle fikirlerim var diyebilirim. Tavuk köpeğimden uzak dur. Tavuk uzak dur. <laughs> Biraz daha kazayım şuraları. Tamam. Oyun kastı arkadaşlar. Her şeyin başladı. Benim biraz küçük olacak ama ideal olacak. Ya geçen gibi. <laughs> Her şeyin başladı. Ben arkadaşlar parkurlarda büyükümdür. De bunları meşeden yapıyorum. Aa, maden var. Beleş maden. Burada demir var mı ya? Var mıdır acaba? Her şeyin başladı. Uzay gemisi. Ben odan ten. Köpecik bir yanımdan çekeyim. Bir evimi yapayım, ondan sonra köpeği yanımdan yapacağım. Evin temelini atayım daha doğrusu. Köpecik madenleri benimle gelmesin mi? Mesela köpecik ölür yoksa. Ya da Nether'a gelmez. Her şey başladı olsun. Ölmedim. Dur ya, bir dahakine elle vuracağım. Gel. Saldır koçum.
Aferin. Gel şimdi. Hayır hayır hayır, sen asla buradan gelme. Gel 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 gel. Tatlı köpek. Tatlı köpek. Biftek vereyim mi sana? Biftek bak, biftek. Biftek. Gel koçum, şimdi sana çok önemli bir görev vereceğim. Arkadaşlar ben videoda olduğumu unuttum. Özür dilerim. Lan. <laughs> Adamın asabını bozma. Ben köylülerden yatak almıştım ya. Neyse ev yaptık. Ama asla kendime vurdurmamalıyım zombileri falan. Çünkü köpeği.